Hera kliniğinize gelmeden önce başka bir tedavi uyguladım. Neredeyse 4-5 ay taktropik kremi kullandım.
Evet.
Maalesef çok işe yaramadı. Biraz durduruldu ama tam durduramadık diyebilirim. Çünkü 2 ay sonra tekrar başladı maalesef. Hatta benim sıkıntım tabii biraz kaşıntı, kurumuş deri hissettirdiği gibi. Ama en büyük şikayetim o bir atrofiydi.
Bu deride bir atrofi vardı. Tabii bu liken hastalığına bağlı olarak görülen bir durum. Ve oldukça da hani kaşıntı, işte ağrılı ilişki gibi şikayetler yapıyordu. Cilt hassasiyeti yaratıyor. Orada sürekli bir kronik iritasyon yapıyor, değil mi? Daha önce bu kremi uzun bir süre kullandın. Ondan sonra sonuç alamayınca biz burada tedaviye başladık. Birkaç ay önce bir neler yaptık istersen onları da sen anlat.
Evet, kesinlikle kremler çalışmadığı sürece başka bir yönetmeler aramaya başladık. O yüzden sonra sizin kliniğinizi araştırdık. Bir deneyelim dedik. Çok da umudum yok diyebilirim. <laughs> Yoktu. Ama gerçekten çok şaşırdım ve çok memnun kaldım. Çünkü PRP ve lazer tedavi olduktan sonra 2-3 hafta sonra çok belirli bir değişiklik fark ettim. Bütün belirtiler geçmiş diyebilirim. Hemen olmadı, yani biraz zaman aldı, birkaç hafta. Ama çok memnun kaldım. Gerçekten yaşam kalitesi değiştirilen bir şey. O yüzden ikinci seansa da, üçüncü seansa da kesinlikle geleceğim.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum. Tabii ki bu liken hastalığında rejeneratif dediğimiz cildi yenileyici bir takım tedaviler var. Size de onları uyguladık. Daha bir seansta bile şikayetlerin tamamına yakını bitti. Bugün ikinci seansımızdı. Yaklaşık 3 ayda bir seanslarımızı ayarlıyoruz. Bundan sonraki seanslar artık hastalığı iyice durduran ve sizi tamamen artık bu hastalıktan belki şikayetlerinden uzak tutan tedaviler olacak. Katıldığın için çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim hocam.
Sağ olun.